Evet, gece sürüşün avantajlarından bahsediyoruz. Bildiğiniz gibi sistem toplamda 5 aşamadan oluşur ve ilk aşaması bilgidir. Bilgide 360 derecedir. Doğru bilgi sahibi olursanız doğru sürüş planını yaparsınız. Yani ayna kontrol son derece önemlidir. Ayna kontrol süresi eğitim almış birinde biz maksimum 6 ile 8 saniye arasında kontrol etmesini isteriz. Bunu ne kadar aşağı çekerseniz o kadar iyidir. İşte gece sürüşünde araçların farları sayesinde bu sürenin dışında dahi aynalardan gelen yansıma sayesinde arkanızdaki araçları kontrol edebilmek, dolayısıyla da doğru bilgi ve doğru sürüş planına dahil edebilmeniz söz konusu olacaktır. Gündüz şartlarında maalesef bu şekilde bir avantajımız olmaz. Sürekli olarak ayna kontrolünü uyguluyor ve ne kadar sık yapıyorsak bu ayna kontrolü o kadar güvende oluyoruz. İşte gecenin bir başka avantajı da buydu. Yani ayna kontrol konusunda bize getirdiği bir artısı var. Görüşmek üzere.